Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tarih tekrar videomuzda devam ediyoruz. K P S S DAYI YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Mustafa Kemal'in düşman bizi öldürmek niyetinde değil, düşmanın niyeti bizi diri diri gömmektir dediği anlaşma Mondros Ateşkes Antlaşması arkadaşlar. Çıkma ihtimali yüksek bir sorudur. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıktığı ilk olay otuz bir Mart olayıdır arkadaşlar. Çok önemli bir soru olabilir. Mustafa Kemal'in katıldığı ilk savaş Trablusgarp Savaşı arkadaşlar. Mustafa Kemal'in ün kazandığı savaş Çanakkale Savaşı arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın ilan edilişi olarak nitelendirilen belge Amasya Genelgesi'dir. Vatanın parçalanamaz bir bütün olduğu ilk kez Erzurum Kongresi'nde vurgulanmıştır arkadaşlar. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam'dır. Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyet Vatan ve Hürriyet'tir. Çok önemli bilgiler arkadaşlar bunlar. Unutmuyoruz. Sivas Kongresi'nde alınan kararların uygulama görevi kime verilmiştir arkadaşlar? Temsil heyetine verilmiştir arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde alınan kararları uygulama görevi temsil heyetine verilmiştir. Ali Gayip olayı Sivas Kongresi'ni engellemek amacıyla çıkartılmıştır. Şimdi arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde kararlar alınıyor. Sivas Kongresi'nde kararlar alınıyor arkadaşlar. Temsil heyeti mesela Erzurum Kongresi'nde kuruluyor. dokuz kişilik. Sivas Kongresi'nde temsil heyetinin sayısı artırılıyor arkadaşlar. on altıya çıkıyor. Bu tür detayları arkadaşlar tarih genel tekrar videomuzda arkadaşlar dört buçuk saatlik bir video çekmişiz. Orada arkadaşlar bunları tek tek detaylandırdık. Bu sadece tekrar niteliğinde arkadaşlar. Yani bir buçuk saatte genel bir tekrar arkadaşlar, hatırlanması gereken yerlerin tekrar hatırlanması için yapılan bir videodur. Ee, onun için arkadaşlar böyle yüzeysel olduğuna bakmayın. Can alıcı noktaları veriyoruz arkadaşlar burada. Devam ediyoruz. İstanbul Hükümeti temsil heyetinin hukuksal varlığını ilk kez Amasya görüşmeleriyle tanımıştır arkadaşlar. İstanbul Hükümeti temsil heyetini ilk kez Amasya görüşmeleriyle tanıyor. Misak-ı Milli kararlarını alan yer neresidir arkadaşlar? Mebusan Meclisi arkadaşlar. Mebusan Meclisi arkadaşlar Misak-ı Milli kararlarını alınıyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar Mebuslar Meclisi toplandığı zaman Ankara'ya gelmişti ve Ankara'ya arkadaşlar İstanbul'a gönderdiği heyetten Misak-ı Milli kararlarını meclisten geçirmelerini istenmişti. Ve arkadaşlar Mebusa, Misak-ı Milli kararları Mebuslar Meclisi'nden geçmişti arkadaşlar. Bakın burası çok önemli bir detay. Yeni Türk Devleti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile kurulmuştur arkadaşlar. T B M'nin açılmasıyla yeni Türk Devleti kurulmuştur arkadaşlar. Türkiye, Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar açılması ile yeni Türk Devleti kuruluyor. Şimdi arkadaşlar birinci T B M M'nin açılmasından sonra ilk düzenleme mali alanda yapılmıştır arkadaşlar. Aşar vergisi dört katına çıkarılıyordu arkadaşlar. Metinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti adı geçen ilk anlaşma Gümrük Antlaşması arkadaşlar. T M hükümeti ilk kez nerede geçiyormuş arkadaşlar? Anlaşmada metin olarak Gümrük Antlaşması ile arkadaşlar. Ermenilerle yapılan savaştı arkadaşlar. Hatırlayın. Ermenilerle yapılan savaş sonunda Gümrük Antlaşması imzalanmıştı. Londra Konferansı birinci İnönü Savaşı'ndan sonra toplanmıştır arkadaşlar. Londra Konferansı. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir arkadaşlar, Sakarya Savaşı, Büyük Taarruz arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı'nda milat dediğimiz arkadaşlar Moskova Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Antlaşması, Londra Konferansı, Teşkilat-ı Esası'nın kabulü arkadaşlar, Afganistan'la Dostluk Antlaşması arkadaşlar. Bunlar birinci İnönü Savaşı'ndan sonra olmuştu. Misak-ı Milli'yi ilk kez tanıyan Avrupa Devleti Sovyet Rusya'dır arkadaşlar. Misak-ı Milli ilk kez tanıyan Avrupa Devleti Sovyet Rusya'dır. T M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan'dır. T M'yi, T B M M'yi tanıyan ilk itilaf devleti Fransa'dır. T B M M'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan'dır. Bu detayları unutmuyoruz. Temsil heyeti ilk kez Erzurum Kongresi ile kuruldu. Manda ve Himaye ilk kez Erzurum Kongresi ile gündeme geldi. Reddedildi. Son kez Sivas Kongresi'nde geldi. Reddedildi arkadaşlar. Manda ve Himaye Erzurum Kongresi'nde de reddediliyor. Sivas Kongresi'nde reddediliyor. Manda ve Himaye bundan sonra başka hiçbir yerde görüşülmüyor arkadaşlar. Bu detay çok önemli. Mesela derler ki Manda ve Himaye aşağıdakiler hangisinde reddedilmiştir? İşte ya da gündem olmuştur, gündeme gelmiştir. İşte Amasya Genelgesi ya da Amasya Görüşmesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi. Arkadaşlar Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'nde tek gündeme geliyor arkadaşlar. Bu detayı unutmayalım.
Temsilciler Kurulu'nun görevi T M M'nin açılmasıyla sona ermiştir. Direkt soru arkadaşlar. Temsilciler Kurulu'nun görevi ne zaman sona ermiştir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla sona ermiştir. Yunanlara İzmir işgali sırasında Yunanlara ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'dir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı Damat Ferit hükümetinin istifa etmesidir. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısını unutmuyoruz arkadaşlar. Damat Ferit hükümetinin istifa etmesi net soru gelir, net bilgi sorusu. Bakın temsil heyetinin ilk siyasi başarısını soruyor arkadaşlar. Damat Ferit hükümetinin istifa etmesi. Evet arkadaşlar. İstanbul hükümeti T M'yi ilk kez Bilecik görüşmelerinde tanımıştır arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya bir bağlantı kuralım. Bu farkları, farklılıkları görmemiz lazım. Şimdi İstanbul hükümeti temsil heyetini Amasya görüşmelerinde tanıyor. İstanbul hükümeti T M'yi, T B M M'yi Bilecik görüşmelerinde tanıyor arkadaşlar. Bakın birinde temsil heyeti tanınıyor, birinde T B M M tanınıyor arkadaşlar. Lütfen bu detaylara dikkat edelim. Tekrar ediyorum. İstanbul hükümeti temsil heyetini Amasya görüşmelerinde tanıyor. İstanbul hükümeti T M'yi ilk kez Bilecik görüşmelerinde tanıyor. İstanbul, İstanbul'un işgal edilmesi T M M'nin açılmasını hızlandırmıştır arkadaşlar. İstanbul işgal ediliyor, Mebuslar Meclisi dağılıyor. Bu yüzden T M'nin açılması hızlanıyor. Milli mücadele döneminde Ankara'da ilk kez elçilik açan Gürcistan'dır arkadaşlar. Net bilgi sorusudur. Dikkat edelim. Batı Anadolu'da Türklerin haklarını ilk kez ortaya konulan ilk uluslararası belge Amiral Bristol raporudur arkadaşlar. Amiral Bristol raporunun önemini unutmuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İtilaf Devletlerince hukuksal olarak ilk defa tanınması Londra Konferansı'ndaydı arkadaşlar. T M İtilaf Devletlerince hukuksal olarak ilk defa tanınıyor. Hangi savaş sonundaydı? Birinci İnönü Savaşı sonunda. Hemen hız kesmeden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Kapitülasyonların kaldırılmasını ilk kez kabul eden devlet Sovyet Rusya arkadaşlar. Moskova Antlaşması ile kapitülasyonlar kaldırılıyor. Kurtuluş Savaşı'nda ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi Arkadaşlar Kütahya Eskişehir Savaşı sonundaydı arkadaşlar. Bakın şu ikisine bir tekrar vurgu yapalım. Kapitülasyonları kaldırılmasını ilk kez kabul eden devlet Sovyet Rusya, Moskova Antlaşması. Bu okey. Buna bir okey atalım. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda ordular Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor. Neden? Kütahya Eskişehir Savaşı'nda arkadaşlar. Şimdi birinci İnönü kazanıyoruz, ikinci İnönü kazanıyoruz. Kütahya Eskişehir kaybedili-, kaybediliyor arkadaşlar. Onun için ne oluyor? Ordumuz Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor arkadaşlar. Neden? Doğal bir sınır koymak için arkadaşlar. Sakarya Nehri'ni sınır olarak koymak için. Kütahya Eskişehir Savaşı'nı unutmuyoruz. Mustafa Kemal Kütahya Eskişehir Savaşı sonunda sonucunda askerlik mesleğine geri dönüyor arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal askerlik görevinden ne zaman istifa ediyordu? Erzurum Kongresi öncesi. E ne zaman geri dönüyor? Kütahya Eskişehir Savaşı sonucu. Hangi savaşın başlamadan önce? Sakarya Savaşı başlamadan önce arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa askerlik mesleğine geri dönüyor. Kütahya Eski Savaşı'ndan sonra Sakarya Savaşı yapılıyor ve komutanımız Mustafa Kemal Paşa'dır. Büyük Taarruz'da yine aynen Mustafa Kemal Paşa'dır. Bu detayları unutmuyoruz. Tekalif-i Milliye Emirleri Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Sakarya Savaşı'ndan önce yayımlanmıştır. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisini veren Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Mustafa Kemal'e Gazi unvanı kazandıran savaş Sakarya Savaşı'dır. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara-Kars Antlaşması Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanmıştır. Sakarya Savaşı'nın sonuçlarını unutmuyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara-Kars Antlaşması yapılıyor arkadaşlar. Yunan ordusu Sakarya Savaşı'ndan sonra savunmaya geçiyor. Cabar Kalesi bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile Türk toprağı sayılıyor. Yunanlıların Doğu Trakya'yı boşaltma hükmü, evet arkadaşlar, Mudanya Ateşkes Antlaşması arkadaşlar. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı unutmayalım arkadaşlar. Yunanlılar Doğu Trakya'yı boşaltma hükmü alıyor. Ordular, ilk hedefiniz, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri hangi savaşta söylenmiştir? Büyük Taarruz'da arkadaşlar. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır sözü Sakarya Savaşı'nda söylenmiştir. Lozan Antlaşması gereği Yunanistan ile nüfus mübadelesi yapılmıştır arkadaşlar. Nüfus değişimi. Lozan Antlaşması'nda çözüme kavuşturulmayan tek konu Musul sorunu arkadaşlar. İngiltere ile T M arasında arkadaşlar daha sonra çözülmek üzere bırakılıyor. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile çözülüyor arkadaşlar. Lozan Antlaşması'nda çözüme kavuşulmayan tek konu Musul konusudur. Tek konu arkadaşlar. Musul. Musul sorunu. Türkiye-Irak sınırı bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla çizilmiştir arkadaşlar. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'na dayanarak Anadolu'yu işgal etmiştir. Evet arkadaşlar, burada bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.